Hadi yürü Zeynep'ciğim.
Güney'le sen çıkmıyor muydunuz?
Uzun hikaye anlatırım.
Çok güzel kız.
Oho. Ben bu bakışı hiç sevmedim. Anlaşıldı. Bu fırından yine bana ekmek yok.
Hadi yürü git işine.
Vallahi Simay'dan güzel kız ha.
Simay duymasın.
Ne? Duyarsa duysun. Kuzey'in de çok umrundaydı sanki.
Ben geçtim.
Tamam. Ne yapıyorsun? Tamam bırak, ben hallederim ya, sen git. Tamam bırak. Tamam tamam.
Kolay gelsin.
Dur yardım edeyim ben sana.
Yok yok, otur sen, tamam.
Mahmut abi. Çok teşekkür ederim ya, sağ olasın.
Asıl sen sağ ol Kuzey. Bize sürprizi yapan sensin aslında.
Gel Kuzey gel.
Otursana.
5 çorba veriyorum. Başka gelecek var mı?
Ben çorba almayacağım.
Geliyor mu Güneyler?
Hayır. Güney ortalığı toparlıyor.
Ne vereyim sana abi?
Kardeşim ben bir çay rica edebilir miyim? Açılıştan beri sürekli bir şeyler tıkınıyorum da.
Yemeği de çok sever zaten.
Ya çok.
Değişmişsin sen. Cemre'nin gösterdiği resimlerden hatırlıyorum seni.
Ha. Öyle mi?
4 sene önceki fotoğraflarını gördü tabii. Bebeklik fotoğraflarını.
O günden bugüne büyüdüm. Evet.
Artık Cemre ile bir araya geldiğimizde eskisi kadar huzursuz olmuyorsun.
Hı hı.
Ya hadi bırak. Gideceğim birazdan.
Bitti bitti. Hemen geliyorum.
Biraz baş başa kalalım. Çok özledim seni.
Ben de.
Seni üzgün görmeye alışık değilim ben. Böyle hep yüzün gülsün istiyorum. Bak. O yaşlar da öyle her an akacakmış gibi durmasın bakayım.
Beni hiç bırakma Güney. Hayatımın sonuna kadar yanımda ol.
Hı. Bakalım birkaç yıl sonra da bunu isteyecek misin?
Seni hep isteyeceğim.
Senin için de.
Teşekkürler.
Barış'ı tanıdığımdan beri ilk defa çalınıyor bu piyano.
Annem gittiğinden beri böyle bir motivasyonum yok. Yani piyano çalmamı isteyen kimse yok demek istiyorum.
Nişanda çalmanı çok istemiştim, sen kabul etmedin.
O geceyi hiç hatırlatma.
Ben de bazı bölümlerini unutmak istiyorum.
Başlama istersen.
İki defa aşık oldum. İkisiyle de evlendim. İlkinde aşk bitmeden eşimi kaybettim. İkincisinde bittiğini hissettiğimde lütfen bana izin ver gideyim dedim. İlişkide bazen gitme zamanının geldiğini fark etmiyor insan. Bazen hikayeler ayrılıkla tamamlanır. Kabul edemiyor. Sürekli birbirinizi iğnelerken görüyorum sizi.
Aslında
Hiçbir konuda anlaşılamıyorsa en azından bitirmek için uzlaşılmalı. Kim bilir? Daha yaşanacak ne güzel mutluluklar var herkesin önünde.
Sen şimdi temelli geldin değil mi Zeynep? Bir daha dönmeyeceksin İtalya'ya falan.
Ya burada her şey yolunda giderse dönmeyeceğim.
Süpermiş. İşi olsun diye dua ediyorum.
Ne iş yapıyorsun sen?
Moda tasarımı okudum ben.
stilistlik yapacak. Söyle nasıl buldular seni anlat.
Yok canım, ben onları buldum. Okul bittiğinden beri aklım hep buradaydı zaten. Hep babamı heveslendirmek istemiyordum. <laughs> Söyleseydim hemen gel diyecekti. Ben de sağ solu göstermeye başladım çizimlerimi.
Simay Tekinoğlu mu oldum ben şimdi?
Koy onu çantana.
Bende mi kalsın?
Tabii canım. Ne yapacağım? Bayrak gibi elimde mi sallayacağım? Sakla onu bir tarafa. Duydun mu Simay? Sen ne yapacaksın bugün?
Bilmem. Sen?
Ben bütün gün babama yardım edeceğim.
Ben de eve giderim herhalde.
İyi tamam. Hadi konuşuruz o zaman. Eyvallah.
Kuzey.
Hı.
Beni mi suçluyorsun bu durumda?
Seni niye suçlayayım ben kızım? Oldu bitti işte.
Hayır, yüzüm beş karış da ondan.
Ya kafam dolu çünkü. Yani bin bir türlü şekil düşünüyorum ben de. Yani ne yapacağız biz bu mevzuyu ne zaman annenlere açıklayacağız?
Hemen halletmemiz lazım. Ben alırım internetten biletleri.
Ya dur şimdi dur. Dur bakarız.
Ya dur deme. Kaç haftadır oyalıyorum annemleri zaten. Ya gidince de bir daha dönmeme izin vermeyecekler biliyorum.